Merhabalar, TEKKAL Akademi'ye hoş geldiniz. Bu dersimizde silindiri işleyeceğiz. Öğrenmek için doğru yerde olduğunuzu dersin sonunda fark edeceksiniz. Şimdi silindir nedir? Önce onu öğrenelim. Silindir deyince ilk aklımıza ne gelecek? Silindir etrafımızda çok fazla kullanılır. Mesela bir kavanoz, değil mi? Mesela bir tuvalet kağıdının rulosu, tabii üstü açık, altı da açık rulonun. Etrafımızda çok sıklıkla görürüz. Bir boru görüntüsü, değil mi? Gibi. Şimdi silindirin neyi vardır? Silindirin bir kere silindir iki tane daire ile bir tane dikdörtgenden elde edilir. Silindirin bir taban yarıçapı vardır. Neden? Çünkü tabanı bir dairedir. Dikkat ederseniz bizim konumuz dik silindir. Eğik silindir de vardır. Mesela sağa veya sola yatık şekilde durur. Ama bizim konumuz şöyle yere dik vaziyette duran, tıpkı bir binanın dik durması gibi dik duran silindirler. Evet, silindirin yarıçapı vardır. Silindirin bir yüksekliği vardır. Ve silindirin iki merkezini birleştiren, tıpkı arabanın iki tekerleğini birleştiren böyle demir çubuk gibi ya da oyuncak arabalarda görürsünüz. Bir de böyle ana bir neyimiz vardır? Eksenimiz vardır. Bakın eksen nedir? Silindirin tam iki dairesinin merkezinden bir çubuk geçirirseniz ne olur? O silindirin ekseni olur. Kendi ekseni etrafında dönmek gibi. Yani mesela bir arabanın tekerleği gibi. Şimdi silindirin tabanı daire olduğuna göre bizim dairenin alanı ve çevresini mutlaka burada kullandığımızı anlamanız gerekiyor. Silindirin yarıçapı R ise ben tabanındaki dairenin alanını hesaplamak istersem demek ki R'yi kullanacağım. Yani pi r kare. Şurası silindirin yüksekliği yani H. Burası. Silindire bakıyoruz. Bu silindirin açınımı yani açık hali. Bir karton silindir düşünün. Açıyorsun, bozuyorsun. Karşına iki tane daire ve yan yüzeyi olan bir dikdörtgen çıkıyor. Bu dikdörtgenin dikkat ederseniz şu yan tarafı ne oluyor? Yüksekliği oluyor. Dairesinin üstüne koyarsanız silindiri, kavanozu böyle dik vaziyette koydunuz. Ne oldu? Yere değen kısmı daire. Yerden yukarıya kadar ikinci daireye kadar olan dik mesafeye de yükseklik diyoruz. Bu kartonu, dikdörtgeni şöyle kapattığınız zaman, silindiri oluşturduğunuz zaman şu kenarımız dairenin çevresini dolaştığı için bir tam tur şekilde burası da silindirin diğer kenarı yani dairenin çevresine eşit oluyor. Yani burası da 2 pi r olur. Bakın dairenin çevresi 2 pi r'dir. Dairenin alanı da pi r karedir. Bakın bunu çok kullanıyoruz. Bence silindire çalışmadan önce mutlaka dairenin çevre uzunluğu ve dairenin alanı konusunu bir tekrar edin. Eğer bunu tekrar etmezseniz burada çok takılırsınız. Şimdi silindiri tanıyacağız. Silindirin demek ki 3 tane yüzeyi varmış. Bakın 3 yüzeyi.
Silindirin 3 yüzeyi var. Neden? Bir daire, ikincisi daire, üçüncüsü de dikdörtgen. 2 daire artı 1 dikdörtgen. Evet, 2 daire artı 1 dikdörtgenden oluşur silindir. Peki silindir 2 daire artı 1 dikdörtgenden oluştuğuna göre ben silindirin yüzey alanını bulmak istersem ne yapıyorum? 2 tane dairenin alanıyla dikdörtgenin alanını topluyorum ve silindirin toplam yüzey alanını buluyorum. Silindirin yan yüzeyi derse sadece bize ya da soruda bizden onu isterse yan yüzeyimiz de sadece dikdörtgendir. Bakın şu dikdörtgen yan yüzey. Kavanozu tutuyorsunuz elinizle. O elinizi tuttuğunuz, dokunduğunuz, temas ettiğiniz yer silindirin yan yüzeyi oluyor. Bunlar da alt taban ve üst taban. Silindirin açık şekli, silindirin kapalı şekli. Evet. Silindiri doğru tanıyacağız. Şimdi bir silindir örneği verelim kafamızdan. Mesela diyelim ki şöyle bir silindir olsun. Silindir şeklinde bir su deposu diyelim. Yarıçapımız, yani tabanımızdaki dairenin yarıçapı R, şöyle alta yazalım, oraya sıkıştırmayalım. Yarıçapımız 2 metre olsun. Yüksekliğimiz, yani silindirin iki dairesi arasındaki dik mesafe, o da 5 metre olsun. Ben silindirde daire kullandığıma göre demek ki benim karşıma bir de pi sayısı çıkacak. Bu soruda da pi sayısını 3 olarak alalım. Normalde pi sayısı nedir? 3,14 nokta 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 diye sonsuza kadar gider ve bir irrasyonel sayıdır pi sayısı. Şimdi bu silindirin açınımını çizelim. Bakın. Bir kere yan yüzeyimiz bir dikdörtgen olacak. Tabanımızda bir daire olacak. Tam karşısında üst taban, orada da bir daire olacak. Ve bu daireler birbirinin aynısı iki daire olacak. Yani özdeş. Bunun yarıçapı 2 ise bunun yarıçapı da 2. Farklı olursa zaten bu bir ne olmaz? Silindir olmaz. Bakıyoruz, yarıçapımız 2, R2. Şurası 2'ymiş. Tabii ki metre. Yüksekliğimiz de şurası 5 metre. Peki yan yüzeyimizdeki bu dikdörtgenin, şöyle içine yazalım dikdörtgenin. Bir kenarı 5 metre ama diğer kenarı ne olacak? Diğer kenarı da tabandaki dairenin tam etrafına dolaştığı için tabandaki dairenin çevre uzunluğuna eşittir. Yani 2 pi r'dir. Hemen buluyoruz. Pi'yi 3 alıyoruz. 2 çarpı pi yerine 3 yazıyoruz. 3 çarpı yarıçapımız o da 2 metre. Çarpıyoruz. Hemen 6 çarpı 2 12 metre. Demek ki bu dikdörtgenin diğer kenarı 12 metreymiş.
Çok güzel. Şimdi ben bu dikdörtgenin yan yüzeyin, yani silindirin yan yüzeyinin alanını bulmak istersem ne yapacağım? Bir kenar çarpı diğer kenar. Yani 12 metre çarpı 5 metre. Yan yüzeyinin alanı şöyle yazalım. Yan yüzeyinin alanı eşittir. Ne diyeceğiz? 12 çarpı 5 eşittir 60 metrekare. Çok güzel. Yan yüzeyinin alanını bulduk. Peki ben bu silindirin tüm alanını bulmak istersem ya da sadece kısaca silindirin alanı dersem iki tane daire ve dikdörtgenin alanını toplamam lazım. Dikdörtgeni buldum. Burada duruyor. Çok güzel. Şimdi neyi bulmam lazım? Tabandaki bir dairenin alanını buluyorum. Bir dairenin alanı neydi? Pi r kareydi. Şöyle alan diyelim. Neyin alanı? Tabii ki dairenin alanı. Pi r kare. Pi yerine 3 alıyorum. 3. Yarıçapım 2. 2'nin karesi. Hemen yerine yazıyorum. 3 çarpı 2'nin karesi 4. 3 kere 4 12 metrekare. Neyin alanı? Bir tanesinin alanı. 12 metrekare. O zaman karşıdaki daire o da aynısı olduğu için o da 12 metrekare olur. Dolayısıyla bu silindirin yüzey alanı 12 metrekare, 12 metrekare artı 60 metrekare. 12 artı 12 artı 60. Bunları da toplarsam 12, 12, 24, 60 daha 84 metrekare olarak silindirin yüzey alanını bulmuş olurum. Çok güzel. Demek ki silindirin yüzey alanını bulurken silindiri parçalıyoruz. Açılmış halini düşünüyoruz. İki tane daire ve bir dikdörtgenden oluştuğunu mutlaka kullanıyoruz. Silindirin açınımında 3 yüzey vardır. Bunu da asla unutmuyoruz. Bir de silindirin hacmine değinelim kısaca. Çok detaya girmeyeceğiz. Silindiri sadece tanıyacağız. Bakın bir silindir hemen şöyle kabaca çizelim. Taban yarıçapımız R eşittir 5 santimetre olsun. Yüksekliğimiz de daha kolay işlemler yapalım diye sayıları kolay seçiyorum. 10 santimetre olsun. Çünkü asıl amacımız silindiri tanımak, işlem yapmak değil. İşlem yapmak şu anda ikinci planda. Şimdi silindirin açınımını çizersek burada alanını bulmayacağız, hacmini bulacağız. Açınımını yine de çizelim. Şu şekilde. Yüksekliğimiz 10 santimetre, yani şurası 10 santimetre. Taban yarıçapımız 5 santimetre. Şurası 5 santimetre. Şurası da taban yarıçapının karşısı üst taban. Burası da 5 santimetre. Ben bunun hacmini soruyorum. Hacmi nedir? Bir cismin, bir nesnenin hacmi. Uzayda kapladığı büyüklük. Uzayda kapladığı büyüklük. Ya da içi su dolu bir kabın içine atarsak taşırdığı suyun miktarı diyebiliriz.
Şimdi ben bu silindirin hacmini bulmak istiyorsam silindir bir prizmadır öncelikle bakın. Silindir nedir? Bir prizmadır. Neden? Çünkü yan yüzeyi dikdörtgen. Yan yüzeyi dikdörtgen olan 3 boyutlu cisimlere biz ne diyoruz? Prizma diyoruz. Tabanları birbirine paralel olursa da dik prizma oluyor. Bakın ya, tabanları birbirine paralel, yan yüzeyi de ne olacak? Dikdörtgen olacak. Biz buna prizma diyoruz. Prizma silindirin silindir özel bir prizmadır. Aslında silindirin adı daire prizmadır. Daire prizma. Tabanı daire olan bir prizma. Şimdi prizmaların genelde hepsinin de hacim formülü taban alanı çarpı yükseklikle bulunur. Dolayısıyla silindir de bir prizma olduğuna göre taban alanı ile yüksekliği çarpacağız. Hacim V harfiyle gösterilir. Taban alanı, tabanı daire olduğu için nedir? Pi r kare. Yüksekliğimizde, yükseklikte ne ile gösterilir? H ile gösterilir. Yani silindirin hacmi pi r kare h ile bulunur. Taban alanı çarpı yükseklik. Taban alanı hemen pi'yi de 3 olarak alalım yine burada kolaylık olsun. Pi 3. R'nin karesi yani yarıçapın 5'in karesi çarpı yükseklik yani 10. Bu işlemi yaparsak 3 çarpı 25 çarpı 10. 5'in karesi 25 çünkü. 3 kere 25 75 çarpı yükseklik 10. 75 ile de 10'u çarparsak 750 birimlerimiz bakın dikkat ederseniz santimetre olduğu için santimetre küp. Çünkü hacim ölçüleri santimetre küp, metre küp şeklinde gider. Böylece silindirin hacmini de bulduk. Bütün prizmaların hacim formülü taban alanı çarpı yüksekliktir. Silindirin hacim formülü de taban alanı pi r kare çarpı yükseklik pi r kare h'tır. Bu şekilde silindirin hacmini de ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Evet, silindiri tanıttığımız, alanı ve hacmi ile ilgili kısa bilgiler verdiğimiz dersimizin sonuna geldik. Mutlaka soru çözmeye çalışarak kendinizi geliştirin. Yeni derslerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.